Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, arkadaşlar Mine World oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ev yapmıştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, sabah olmasını bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradan bir tane chest yapalım arkadaşlar. Chest'imizi büyütelim. Arkadaşlar şöyle koyalım. Açalım chest'imizi. Bunu koyalım. Yemekler dursun ama şunları koyalım. Bunları koyalım arkadaşlar. Bunları koyalım. Ondan sonra bunları koyalım. Arkadaşlar. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar bunu kıralım. Bunun yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu şöyle koyalım. Arkadaşlar. Şimdi dur arkadaşlar. Bir chest'imizi açalım. Arkadaşlar. Şunu şöyle, bunu da böyle koyalım. Arkadaşlar. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bir bakalım. Şimdi dur. Arkadaşlar bunları yapmak için e, yanınızda eşya taşımalısınız. Şu tahtaları alalım. Arkadaşlar şimdi küp. Buna bakalım, buna bakalım. Arkadaşlar bu bölüm üç katı yapalım bence. Arkadaşlar. Bir sekiz tane alalım. Yok, ne oldu ya? Heh. Arkadaşlar. Şimdi hemen nasıl yapsak? Şuraya yapalım arkadaşlar. Önce şunu şöyle kıralım. Durun arkadaşlar. Benim tahtam kaldı mı? Yok. Kalmamış. Hmm, arkadaşlar önce şunu bir kıralım. Arkadaşlar. Bunları kıralım bir. Gelelim. Şunu alalım. Bunu böyle kapatalım. Arkadaşlar. Heh. Şimdi bunu buradan başlatsak arkadaşlar.
Yok, buradan başlatacağız değil mi? Evet arkadaşlar, buradan başlatacağız. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Bunu da kıralım. Evet arkadaşlar, bunu da kırdık. Nereye kırdım ya ben? Üf üf. Nereye? Ben nereleri nereleri kırıyorum ya arkadaşlar? Heh, arkadaşlar bunu kıracağız. Ve bu en sonunda buldum ya arkadaşlar. Korktum ya. Evet arkadaşlar. Ve son basamağımızı koyuyoruz. Ve arkadaşlar artık üste, üste geçiyoruz. Bakalım ne var. Aa, arkadaşlar köylü var. Ama şu an onu alamam. Arkadaşlar dur. Bir tane de şuraya ayırmak için şunu koyalım. Arkadaşlar kurt gelecek. Savaşalım arkadaşlar. Hadi savaşalım. Galiba arkadaşlar ilk savaşımız olacak. Aa, gel buraya. Aha. Aşağıya attım arkadaşlar. Gelemiyor. Gel. Gel. Hadi. Giremiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan buna vuralım. Öldü mü? Ölmedi arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar bir de bu mızrağı böyle de atabiliyoruz. Arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi görevlere bakalım. Arkadaşlar. Şimdi bizim kömür bulmamız lazım arkadaşlar. Ondan sonra demir bulmamız lazım. Aa arkadaşlar bak bunu şeyini yapmışız. Görevini. Bunu da görevini, görevini yapmamışız bunu. Arkadaşlar bir madene inelim bence. Sabah olsun. Ya da arkadaşlar sabah olunca madene gideriz. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Arkadaşlar dışarıya çıkıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıktık dışarı. Kıralım şunları. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ya kıramadık. Onu kıramadık. Arkadaşlar. Oh korktum ya. Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Arkadaşlar. Bunlar zombi. Falan.
Hemen. Arkadaşlar. Köylü gelmiş ya yanımıza.
Ya Fatih abim bayağıdır oynuyor ya.
Arkadaşlar bu ne? Ne? Arkadaşlar pasta yedik. Arkadaşlar. Şimdi şöyle toplayalım.
Fatih dün bayağı da üç dört maç girdi.
Ah, kırıldı. O zaman böyle kıralım. Yok, çok geç kırılıyor. Arkadaşlar. Ya da bakın maden burada arkadaşlar. Madenimiz. Hemen şunları arkadaşlar çevirelim tahtaya.
Fatih.
Ya ama az yaptık. Bir tane balta yapmak için ya bir tane daha tahta lazım. Arkadaşlar sabah oluyor. Hemen şuradan koşalım. Bir tane şunla. Arkadaşlar çok yavaş. Elle kırınca daha hızlı oluyor. Bununla. Arkadaşlar bir odun lazım bize. Bir. Bir tane odun alacağız. Ondan sonra taş çağına geçeceğiz arkadaşlar. Tamam. Sabah oluyor. Arkadaş üst, arkadaşlar üstüm, üstümüzdekileri chestimize bırakalım ölürsek diye. Şöyle. Bunları bırakalım çünkü taş almaya gideceğim arkadaşlar ben. Şunları şöyle bırakalım. Şunları da. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Taş yerine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar bir ses duydunuz mu? Arkadaşlar. Burada bir tane canavar var. Hemen onu öldürelim.
Alo. Alo.
Arkadaşlar. Şöyle of arkadaşlar çok güzel öldürdük. Hemen şöyle gidelim.
Heh, alo.
Şöyle arkadaşlar.
Alo.
Bunu şöyle kazabiliriz.
Alo. Alo.
Lan bana bir şey vuruyor. Arkadaşlar bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar. Ölecektik ya.
Hemen arkadaşlar küreğimizi alalım. Şunları kazmaya başlayalım. Heh. Şu yan taraftaki şeyleri, taşları da alalım. Bir taş. İki taş. Son bir taş lazım arkadaşlar. Ondan sonra baltamızı yapabiliriz. Gel taş gel.
Sesim geliyor mu?
Gelmiyor arkadaşlar.
Heh, tamam, düzeldi. Çıktı mı?
Heh. Evet arkadaşlar ve bütün taşlarımızı alalım şuradan.
Hayır, esnek.
Bir tane daha aldık taş. Şimdi gidelim arkadaşlar. Mızrağımızı alalım bir şey saldırırsa diye. Arkadaşlar şuna bak. <gasps> O, ya arkadaşlar bunlar beni hep korkutuyor ya. Oo arkadaşlar gördünüz mü, uçurdum. Hayır, Creeper geliyor. Arkadaşlar kaçmalıyız. Kaçmalıyız. Creeper. Creeper bizi görürse çok patlar. Evimiz yıkılır. Arkadaşlar hemen şuradan bunları alalım. Hemen bir tane balta yapalım. Bu ne arkadaşlar? Hmm, food. Anlamadım arkadaşlar. Tamam, biz işimize bakalım. Şimdi üstümüzdeki eşyaları bırakalım. Bunu bırakalım. Bunu bı- bunları bırakalım. Tamam. Evet arkadaşlar ve baltamızı aldık. Evet arkadaşlar. Bu uzun bir video oldu. Arkadaşlar. Birkaç ağaç daha keselim. Lan nerede ağaç? Ağaç. Korktum ya. Ağaç kayboldu. Lan ben neden bu işte çıkıyorum? Evet arkadaşlar şöyle bu ağacımızı topladıktan sonra bu bölümü burada bitireceğiz arkadaşlar. Ya da biraz daha arkadaşlar şey yapabiliriz, kalabiliriz. Ya nerelere nerelere gitmişler.
Evet.
Nerelere nerelere. Ya da arkadaşlar biz bitirelim ya. Bence de bitirelim arkadaşlar. E o zaman arkadaşlar şöyle ya creeper bak. Hayır patlama. Evin yanında patlama. Oh! Ne oldu lan?
Efendim?
Arkadaşlar o zaman bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz.
Neleri?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.